Böyle yaptık. Buradakini de yapacağız. Daha yapmadık. Bu arada biz canlı yayında, bir dakika. Şu kalemin kapağını açtım. İlk gelen kişiye yazıyorum. Bir abone.
Ver ben yazayım.
Dur yazıyorum. Bir abone.
Kameraya çekiyorsun ya, onun için yazabilirsin. Bir abone. Bu kadar mı?
2 like. Evet, 2 like. Like öyle yazılmıyor. Yazamıyorsun ver. Neyse.
Ayık.
2 yorum.
İsim yazmaya yer kalmadı.
Buraya yazacağız.
Ne oldu kız?
Buraya yazacağız ismi de.
Buraya çatan çok şanslı birisi.
Buradaki de şanslı kişi. Ona da bir abone. Canlıya gelsenize.
Abone nasıl yazılıyor? A, B, O, N, E.
Evet.
Nasıl?
Abone. Abone yazıyor işte. Ha, bir insan geldi. Merhaba. Yorum yazarsan sevinirim. Aa, selam. Kenan. Merhaba. İsim yazıyoruz. Merhaba. Hoş geldin. Arkadaşların varsa onları da canlıya davet edebilirsin. İsim yazıyoruz. İlk kişiye bir abone, 2 like, 3 yorum.
Kenan yazalım mı buraya? İsmini yazalım mı?
İsmini yazmak istiyorsan yorumlara bir tane, hayır. İsim, bir tane isim yazarsınız. Bir abone, 2 like, 2 tane de yorum gelecek size. Evet. İstiyorsan yaz. İsmini yazarsan sana burada saydıklarımın hepsi gelecek.
Bir abone, iki like, iki de yorum.
İkinci kişi de geldi. Merhaba. Üçüncü kişi de birinci isim yazana bir like, iki
Abone.
Bir abone, iki like, üç yorum. İki yorum. Abla, efendim.
Kenan yazalım mı?
Burada yazmadı. Allah, telefon düşüyordu. Abla yazmış. Efendim.
Abone oldun. Çok teşekkürler. Bir dakika arkadaşlar. Abone oldum, like attım. Yok, bu öyle değil. Abone oldun, çok teşekkürler. Ama sen buraya kendi ismini veya başka isim yazarsan Evet, biz sana bunları yapacağız.
Biz sana bunları yapacağız.
Çok güzel bence bu taktik. Her canlı yayında yapıyoruz. 3 insan var. Sizler de yaparak bir abone, 2 like, 2 tane de yorum kazanabilirsiniz. İsim yazarak. Ramal. Selam.
Aa, selam Ayla.
Aylacığım ikinci oldun. Önce Ramal yazdı. Sana 2 abone gelecek. Ben Azerbaycanlıyım. Ben de Azerbaycanlıyım. Ayla. Bu arada Ayla sana da bir abone gelecek. Bir abone. Camdaki galiba her insan Azerbaycanlı.
Buradaki kişi çok şanslı. Buraya da bir abone vereceğiz.
Evet. Burada da bir abone vereceğiz. 4 kişi var. Yorum yazın arkadaşlar.
Biz de Azerbaycanlıyız.
Arkadaşlar bu arada sağ ol bacı. Sağ ol. Bu arada hava çok güzel bugün.
Sıcak.
Evet, çok sıcak. Yaz havası tam. Canlı bir insan kaldı.
Ne?
Arkadaşlarınızı da can getirebilirsiniz.
Arkadaşlar isim söyleyin. Kendi ismimizi de yazalım mı abla?
Tamam, yazalım. Benimkini yaz buraya. Bu arada Ayla yorum isim yazabilirsin bir sürü ne kadar istersen.
İstediğin kadar ismini yazabilirsin. Yani çok var daha. İki insan kaldı canlı yayında. Fatih Mehmet Aytaç geldi. Fatih.
Fatih.
Şuraya yaz.
Aa. Bekleyin arkadaşlar.
Sağ kalem
Yanlışlıkla.
Bir şey olmaz. Fatih yaz.
Fatih mi?
Evet.
Sonra.
Mehmet. Merhaba. Arkadaşlarınızı canlıya getirebilirsiniz bu arada. Yine söylüyorum. Şurada bir tane. Benim bacımın adı bir. Adı bir. O ne demek? Benim bacımın adı bir Lay'dır. Neyse. İsim yazıyoruz. Canlıda iki insan kaldı. Nelay. Sonra bir dakika.
Arkadaşlar like atın Ayşe. Like atın, like atın, insan gelsin canımıza. Ekrana tıklayın. Merhaba. Ekrana tıklayın arkadaşlar. Kalp vurun. Boyamıyor kalem. Samir. Bir tane de ben yazayım.
Senin yazdığını gördük abla.
Aa, kamera. Yazdım. Çok güzel yazdım bu arada.
Kötü söyledim diye şimdi güzel.
Arkadaşlar, sizce bu mu güzel yoksa bu mu? Hangi?
Ben şimdi güzel yazacağım, göreceğiz. Şimdi bir isim söyleyin.
İsim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Arkadaşlar çabuk.
Buradaki yazdığına bakın arkadaşlar.
Zaur. Zaur. Onu büyük yazdım. Zaur.
Buna bakın bir.
Zaur. Hangisi? Bu mu bu mu? Bu mu bu mu? Bu mu güzel, bu mu güzel? Üç insan oldu. Merhaba. Hangisi daha güzel? Şu mu şu mu? Bu değil. Bu Samir ve Zaur. Hangi yazı daha güzel?
Arkadaşlar isim yazın. 5 insan oldu. Aydın. Aydın. Bu daha güzel değil mi arkadaşlar? Bu mu bu mu? Yazın çabuk. Bir mi iki mi?
Yok, bu mu bu mu?
Tamam. Dondu. Hayır, donmadık. Aydan. Yok, donmadı. Aydan. Arkadaşlar bu arada ne yapalım söyleyin. Canlıda soru sormak istiyorsanız söyleyin. Soru sormak istiyorsanız söyleyin bize. Biz bütün soruları cevaplandıracağız. Mesela yaş, ne bileyim isim. İkisi de çok güzel. Teşekkürler. Soru vermek istiyorsanız da söyleyin.
<laughs> Allah, yanlışlıkla ne oldu?
Ne oldu? Canım, teşekkürler.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bu gül size gelsin. Arkadaşlar canlıda hiç kim kalmadı. Bir tane insan kalmış.
Kim acaba? Bir dakika arkadaşlar.
Canlıda son kalan kişi. Canlıda tek kalan kişi. Yorumlara 5 yaz. Bir tane kalmış insan. Zaten birazdan da canlıyı kapatacağız.
Ayla.
Ayla benim.
Arkadaşlar, soru da verebilirsiniz. Aa, sesi kapatmışız, konuşuyoruz biz de zannediyoruz ses açık. Evet, geldi çünkü şimdi açtık. İki insan kalmış. İkinci insan yorum yap. İsim yazıyoruz. Şuraya çok az kaldı. Abone var.
Haydi Aylacığım, kazanabilirsin. İki, bir abone. Bir de yorum olsun. İki yorum.
Tamam. Bu arada kedimizin yeni çocuğu var. Evet. Daha yeni oldu çocuğu. Bir dakika.
Ne yazdılar?
Fidan. Fidan. De koyalım. Şuraya çok az kaldı. Fidan ve Ayla.
Zeliha yazalım mı buraya?
Yok yok.
Aa,
Ay. Bizim mi? Benim 11, kardeşimin 9. Azize. Azize geldi.
Azize mi?
Evet Azize.
Aa, burada Azize olmalıydı ya.
Ha, yaz. Canlıdaki insanlar. Devran geldi.
Ve Devran kazandı.
Ayla. Bu arada şuradaki de kazanacak. Ayla, sen bir defa kazandığın için ikinci defa kazanamayacaksın.
Neden?
Şuraya yazan insan iki abone. İki abone.
İki abone gelecek buradaki insana.
Yo, bir abone iki yorum.
Yok, iki abone gelecek. Arttırdım. İki abone. Az değil. Balım. Balım geldi.
Balım kim yazdı onu?
Bu Ramin Abbasova. Balım. Balım. Ayla Zeliha. Sen de iki tane abone kazandın Ramin Abbasova. Canlıda tek kalan kişi kimsin? Canlıda tek kalan kişi. Yorum yap.
İsim yazın.
Cemo. Bu arada sahipsizler final oluyor.